Herkese merhaba, ben Buse. Bugün kendimden bahsetmek istiyorum. Yapay zekaymış, gerçekten çok dikkat çekici. İsmi bile hani insanın kulağına çok farklı geliyor, değil mi? Yapay zeka işte nasıl yapıyorlar, nasıl kod yazıyorlar acaba, neler yapılıyor, işte nasıl geliştiriyorlar? Bugün sizlerle birlikte tüm böyle çalışmalarımızı, derslerimizi, projelerimizi kenara bırakarak böyle kısa 10-15 dakikalık sohbetvari bir video yayını gerçekleştirmek istiyorum aslında. Şimdi biraz kendimden bahsedeceğim. Bugün bulunduğum konuma bu zamana kadar nasıl bir çalışmayla, nasıl bir planlamayla geldim ve şu anda nerede çalışıyorum, neler yapıyorum bunlardan bahsetmek istiyorum. Şu anda çalıştığım şirkette yapay zeka uzmanı olarak çalışıyorum ve çalıştığım alanı gerçekten inanılmaz seviyorum. Sizlerle birlikte aslında bunun üzerine çok sık mesaj aldığım, soru aldığım bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Yapay zekaya nasıl başlayabilirim? Malum son zamanlarda yapay zekanın, teknolojinin gelişmesiyle birlikte önemi çok fazla. Yani bulunduğu pozisyonu çok ilerledi. Yapay zekaymış, gerçekten çok dikkat çekici yani. İsmi bile hani insanın kulağına çok farklı geliyor, değil mi? İşte insanlar da malum yapay zekanın daha böyle ne diyebilirim? Ya yapay zeka işte nasıl yapıyorlar, nasıl kod yazıyorlar acaba, neler yapılıyor, işte nasıl geliştiriyorlar, chatbotları bilmem neleri falan böyle biraz daha uzay üstü gibi geliyor ki halbuki öyle bir şey değil tabii ki. Gerçekten yapay zeka çok eğlenceli bir alan aslında ve çok kapsamlı bir alan. Şimdi çalıştığım alan pozisyona gelene kadar ne adımlardan geçtim? Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi ben bilgisayar mühendisliği mezunuyum, lisans mezunuyum. Lisansımı 4 senede tamamladım ve ilk 2 sene boyunca yapay zeka ile çok tanışmamıştım. Bu zamana kadar istatistik, işte veri madenciliği gibi daha böyle veri bilimi üzerine aldığım derslerle ilerledim ve aynı zamanda weble de çalıştım. 3. sınıftayken görüntü işleme üzerine biraz daha çalışmalarımı yoğunlaştırdım. Yine 4. sınıftayken, lisans 4. sınıftayken de aldığım ders üzerine görüntü işlemeyi gerçekten çok sevdiğimi fark ettim ve bu alanda kendimi nasıl geliştirebilirim? Bununla başladım öncelikle. İlk olarak araştırmalarımı yoğunlaştırdım biraz daha. Projeleri yoğunlaştırdım daha doğrusu. Ne tarz bir proje yapabilirim, görüntü işleme nasıl projelerde çalışır, bunları biraz daha yoğunlaştırdım. Bunlar hakkında biraz daha araştırma yapmaya başladım. Öncelikle bu alanda çalışıyorsanız gerçekten çok fazla kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Çünkü hiç durmadan, ki hatta yazılım alanı hiç durmadan kendinizi geliştireceğiniz alan. İlk size tavsiyem kesinlikle kendinizi geliştirin. Okumaktan korkmayın, araştırmaktan korkmayın.
Şimdi ikinci olarak hatta şöyle devam edebilirim. Görüntü işlemeyi gerçekten yavaş yavaş anladım. Projeleri yapmaya başlayınca dedim ki görüntü işleme gerçekten güzelmiş. Bir baktım aslında görüntü işlemenin ilerisinde çok daha güzel bir alan varmış. Machine Learning dediğimiz makine öğrenimi alanı. Makine öğreniminin alanının içerisine girdim biraz daha. Bir baktım ya dedim ne kadar geniş bir alan. Onu öğrenmeye başladım. Mezun olduğumda 2 ay kısa bir süre, 2 aylık bir sürede yapay zeka optimizasyon algoritmaları üzerine çalıştım. Aynı zamanda görüntü işleme, insan pozisyonu belirleme, kameradan insan tespiti gibi nesne tespiti algoritmaları ile çalıştım. Daha sonra tabii ki yüksek lisansa başladım. İşimden ayrılmak zorunda kaldım. Çalıştığım şirket İzmir'deydi maalesef ve üniversitem farklı bir şehirde olduğu için İzmir'den taşınmak zorunda kaldım ve işimden ayrıldım. Kötü de olmadı. İyi ki ayrılmışım. Yani çalıştığım akademik hayat gerçekten daha ışıklı, daha parlak bir yolmuş. En azından ben böyle düşünüyorum. Çünkü yüksek lisans boyunca da kendimi geliştirmeye devam ettim hiç durmadan. Tabii ki sizler yüksek lisans yapmadan da kendinizi geliştirebilirsiniz. Ben sadece akademik tarafta daha ilerlemek istediğim için yüksek lisansıma da devam ettim bu süreçte. Bir yandan proje pazarlarına katıldım. Yanlış hatırlamıyorsam 8 ile 10 arasında proje yarışmalarına katıldım. Bazılarında ödül aldım, bazılarında çok güzel dönütler aldım. Gerçekten bunlar kazanılması gereken güzel tecrübeler. Daha sonra da yüksek lisansımın ilk ders seçimi boyunca kendi alanımla ilgili, machine learning ile ilgili NLP dersleri, ML dersleri, yapay sinir ağı dersleri, görüntü işleme, bunun yanı sıra uzaktan algılama gibi dersler benim için aslında ilerlemem için çok daha faydalı olan derslerdi. Bu dersler kapsamında tabii ki hem teorik bilgiyi öğreniyoruz. Her ders için bir proje geliştirmemiz gerekiyor ve geliştirdiğimiz projelerle aslında sadece proje değil, kendimiz de geliştirmiş oluyoruz. Bu inanılmaz tecrübe kazandığım nokta bu süreçte. Aynı zamanda tabii ki takip ettiğim, bir yandan da takip ettiğim kurslar var. Bunları da size önereceğim hızlıca birazdan. Olabildiğince kurs takip etmek sizin bilmediğiniz ufak noktaları size katmış oluyor aslında. Kursu sertifika almak için almayın arkadaşlar. Gerçekten sertifika pek bir işe yaramıyor. Çünkü şirkete girdiğinizde ya da örneğin bir proje gerçekleştirdiğinizde sertifika size bir şey yapmıyor. Sertifika sadece onu kanıtlıyor. Ama kursları next, next, next şeklinde ilerlerseniz, bir şeyler size katmazsa, not tutmazsanız, önemli noktaları hafızanıza kazımazsanız bu şekilde ilerlemezsiniz. Yani kendinize yatırım yapmış olmazsınız. Bir nebze kendinizi kandırmış olursunuz. Ben bundan yana değilim kesinlikle. Olabildiğince kendinizi geliştirmek sizin için çok önemli. İkinci olarak da size tavsiyem gerçekten online kurslar alın. Olabildiğince kendinizden feragat edip kendinize yatırım yapın. Geleceğinize yatırım yapın arkadaşlar. Üçüncü olarak ise Bir yandan da akademik tarafta çok fazla literatür taraması yapmaya başladım. Neler geliştirilmiş, ne tarz networkler, algoritmalar çıkarılmış, ne tarz projeler yapılıyor. GitHub'ı aktif kullanmaya başladım. Stack Overflow'da daha fazla takılmaya başladım. Aynı zamanda çok fazla kitap okumaya başladım. Kitap derken daha böyle machine learning, yapay zeka üzerine okuduğum kitaplar, bunlar beni biraz daha geliştirdi tabii ki. Özellikle de şurada gördüğünüz Python ile derin öğrenme kitabı benim bu alanda gerçekten istediğim konuma gelmemi sağlayan güzel bir deneyim oldu. Bu kitap beni geliştiren çok güzel bir kitap oldu. Bunun yanı sıra Hands-on Machine Learning kitabı da gerçekten çok faydalı. Klasik sıfırdan makine öğrenimini hiç bilmeyene anlatır gibi o kadar güzel anlatmış ki ve İngilizcesi o kadar basic seviye ki cümleleri okurken bile ekstra bir translate'e ihtiyaç duymadan anlıyorsunuz ki terimler daha İngilizce olduğu için, zaten çalıştığımız alan İngilizce, terimler de İngilizce olduğu için sizin yararınıza. Başlangıçta Udemy'den kurslar almanızı tavsiye ederim. Ancak artık Udemy'de herkes video ders çektiği için gerçekten yorumlarını okuyarak size faydasını sağlayacak kişilerden ve bu alanda çalışmış kişilerden almanızı tavsiye ederim. Ancak Udemy benim tercih ettiğim bir platform değil son zamanlarda. Bunun yanı sıra Coursera var. Daha sonra DataCamp var. Aynı zamanda Udacity var. Malum Udacity'nin AWS Machine Learning Scholarship'i gerçekten size fayda sağlayacağını düşündüğüm bir kanal. Yine bu Udacity'den farklı farklı videoları, eğitim kurslarını tamamlamanız mümkün. Bunlar tabii ki ücretli ama eğer öğrenciyseniz gerçekten ücretsiz. Şimdi Coursera, Udacity ya da DataCamp ücretli platformlar maalesef. Ancak Coursera için söyleyebilirim ki Financial Aid kısmından finansal destek istediğinizde birkaç tane sorusu var. Gelir gider kısmı, biraz daha böyle ne alanda çalışıyorsunuz, neler yapıyorsunuz gibi spesifik sorular var. Bunları hızlı şekilde doldurup gönderdiğinizde 15 gün içerisinde onaylanıyor. Dolayısıyla da size hakkınıza tanımlanmış dersler oluyor. Bu dersleri de gerçekten adım adım ilerleyip tamamlamanız mümkün. Okuduğunuz üniversite farklı şehirde olabilir. Okuduğunuz üniversite size yeterince fayda sağlamıyor olabilir. Cambridge'den, işte MIT'den ya da Andrew Ng'nin mükemmel kurslarından faydalanmanız bu kadar basit. Aynı zamanda DataCamp'in de öğrenci hesabınız üzerinden girdiğinizde size ücretsiz bir demo paketi sağlıyor. Belirli günlerde size indirim sağlıyor. Ben mesela 2 tane DataCamp'ten kursumu o şekilde almıştım. Ücretsiz, belirli bir tamamlamanız gereken gün var. O gün içerisinde tamamlarsınız Sertifikalarınızı almanız da mümkün. Ancak ben dediğim gibi sertifikadan yana değilim. Kesinlikle size sağlanılan bilgiden yanayım. Gerçekten yapay zeka alanında kursları tamamlayarak, kursların yanı sıra farklı platformlardan aldığınız veriyi işleyerek, biraz daha böyle elinizi kirleterek, veriyle oynayarak makine öğrenimi projeleri, yapay zeka projeleri ya da yapay zeka hayatına adım atmış oluyorsunuz demektir. Ben bu şekilde kendimi geliştirdim. Şimdi sizlere hızlıca almanız gereken birkaç temel kurstan bahsetmek istiyorum. Dilerseniz hadi gelin onlara bakalım. Şimdi ilk kursumuz AI for Everyone. Coursera platformundan herkes için yapay zeka diye adlandırdığımız, Türkçeleştirdiğimiz bir kurs. Andrew Ng tarafından verilen bir kurs. Gerçekten temel seviyede herkesin yapay zeka öğrenmesi için gerekli bir kurs olduğunu düşünüyorum. Deep Learning AI tarafından verilen mükemmel kurslardan bir tanesi. Şimdi aşağı iniyorum. Burada kurs hakkındaki bilgilerden bahsediyor. Ne öğreneceğinizden bahsediyor. Ben bu kursta aslında Machine Learning alanının ne kadar geniş olduğunu, aynı zamanda sadece yapay zeka uzmanı değil, aynı zamanda data scientist dediğimiz veri bilimci, işte makine öğrenimi araştırmacısı, bunun gibi çok farklı title'lar olduğunu bu kursla birlikte öğrendim. Yine çalıştığınız şirkette ya da geliştirdiğiniz proje ekiplerinde AI terminolojisinin ya da çalışan ekiplerin nasıl böyle randımanlı bir şekilde ekiplere bölünerek, daha böyle küçük gruplara bölünerek çalışması gerektiğinden bahsedilen bir kurstu. Gerçekten alabileceğiniz kolay kurslardan bir tanesi. Yine aynı şekilde Neural Networks dediğimiz Andrew Ng'nin farklı kursları mevcut. Deep Learning AI içerisine girerseniz zaten çok güzel kursları olduğunu göreceksiniz. Ben bu alanda gerçekten Andrew Ng'yi idolüm olarak görüyorum. Mükemmel bir İngilizcesi var. Gerçekten çok iyi çalışmaları var. Deep Learning AI ve Andrew Ng başta olmak üzere bu alanda çalışan birçok kişiyi tercih ediyorum araştırmayı. Geldik bir sonraki platformumuz olan DataCamp'e. DataCamp'te gerçekten bu alanda çalışmamız gereken platformlardan bir tanesi. Şimdi burada çok basic olan bir kurstan bahsedeceğim. Introduction to Deep Learning in Python. Python'da derin öğrenmeye giriş kursu. Burada kaç tane video olduğu, ne kadar saatte tamamlanacağı, ne kadar egzersizlerin olduğu açıklanıyor. Bu kursta da neler anlatıldı? Yine burada adım adım chapter'ları var. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Yine chapter'lar sonrasında sizlere ufak ufak quizler yapılıyor. Bu quizlerde verilenlerle gerçekten sizi böyle biraz daha bu alanda çalışmanıza kamçılıyor diyebilirim. Kamçılıyor doğru bir kelime oldu mu? <laughs> Tam emin değilim. Ama gerçekten DataCamp çalışmasını en çok sevdiğim platformlardan bir tanesi. Bu şekilde Burada da Udacity'de alabileceğiniz kurslar görünüyor. Maalesef ücretleri biraz daha yüksek diğer platformlara göre. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden de genellikle bursları kovalıyorum Udacity üzerine. Öğrenci olarak neler alabilirim ya da bu alanda kendimi çalıştığımı göstererek, onları kanıtlayarak nasıl çalışabilirim, nasıl elde edebilirim kursları, bunları aslında elde ediyorum. Bunların üzerine kovalıyorum. Şimdi burada kendi classroom'unuza giderek neleri işte çalışmışsınız, neler üzerine gidebiliyorsunuz. Burada size aynı zamanda kursla birlikte gelen versiyon kontrol, Git'le versiyon kontrol, kursları aynı zamanda PyTorch ile derin öğrenmeye giriş, machine learning'e giriş gibi farklı farklı şeyler geliyor. Bu şekilde bunlar benim sizlere vereceğim naçizane tavsiyelerim. Kesinlikle bunlar kişiden kişiye ya da kişinin çalışma stratejisine ya da kişinin bulunduğu konuma göre değişebiliyor. Sıfırdan başlayan bir kişinin yapay zekaya nasıl adım adım ilerlemesi gerektiği ya da takip etmesi gerektiğini tavsiye olarak vereceğim kurslardan bahsettiğim bir video oldu. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın.